Babapiro, Babapiro. Gece karanlık ama ışığım o, ben bir Babapro. Her zaman kral olur, o bir solo. Basınca sahneye herkes yavaş olur. Düşmanı gördü mü direkt KO. Koyar herkese, bu net bro. Asfalt erir adım geçince, Yakar geçer durmaz seçince. Dostu dost, düşmana bela. Sahnede star, arka sokakta bela. Sigarası yok ama havası duman. Gözlüğü takar, modunda tamam. Kim bu der herkes, bakar sonra. Cevap tek, o Babapro'dan. Babapiro Her zaman kral olur, o bir solo. Ben bir Babapro. Basınca sahneye herkes yavaş olur. Düşmanı gördü mü direkt KO. Koyar herkese, bu net bro. Kapüşon çekik, beat ağır. Dönüyor her kafada bu şarkı çağır çağır. Sözleri kılıç, kafalar tüy. Hedefine kilitli, sapan değil füze büyü. Gecenin efendisi gibi süzülür. Üzerinden phonk geçince çözülür. Babapro geldi mi döner devran. Game over, kırmızı ekran. Sokaklar susar, baslar konuşur. Her adımda yankı, beat delip geçer duvarı. Babapiro sessiz bir efsane ama girdi mi mix'e ritimle yanar her hane. Babapiro Her zaman kral olur, o bir solo. Ben bir Babapro. Basınca sahneye herkes yavaş olur. Düşmanı gördü mü direkt KO. Koyar herkese, bu net bro. Babapiro, beni unutma bro. Gece benle yürü. Sadece Babapro.